Merhaba. Bugün kendime itiraf ettiğim bir şey var. Aslında uzun zamandır, e, kendimi düzeltmeye çalışmaktan çok yoruldum. Daha sakin, daha sabırlı, daha yeterli, daha üretken, daha her şey. Ama en çok da hazır olmaya çalışmaktan yorulduğumu fark ediyorum. Fark ettim ki hayatım kendimi hazır hissettiğimde değil, hazır hissetmeden önce bile olası olana kalbimi açtığımda değişti. Ne demek? Yani ben değişimi hazırken değil, aslında dürüstken yaşamış oluyorum. Ve korkuya rağmen devam ettiğimde ve hala eksiğim hissine rağmen kalabildiğimde gerçekten çok büyük kapılar bana açıldı ve bunun meyvesini bu şekilde yediğimi fark ediyorum. Bu ne demek? Am, şu an bu yaşımda artık anlıyorum ki bu yolculuk tamamlanmakla ilgili değil, her şeyin içinden geçen ama hiçbir şeye takılmayan bir akışla, ilahi zamanlamaya güvenmekle ilgili bir şey. Benim içimde dıştan onay alabilecek, yani dıştan onay almadan da var olabilecek bir değer olduğunu düşünüyorum ve bu hepimizde var. Ve bu değeri ancak kendi varoluşuma şefkatle tanıklık ettiğimde duyabiliyorum. Çünkü bazen en büyük ilerleme hiçbir yere koşmadan, eee, hiçbir şeyi zorlamadan kendimi olduğum gibi görmeye cesaret etmek oluyor. Ve bazen en derin sevgi yine aynı döngüdeyim dediğim anda kendime suç yüklemeden o döngünün, eee, o döngünün bana neyi göstermek istediğini anlamak ve dinlemekle oluyor. Bugün, eee, böyle bir içimden gelen bir şeyi paylaşmak istedim seninle. Umarım senin için de en azından bir tık bile olsa bir yankı bulur. Ve itiraf etmek istiyorum. Hala her şeyi çözdüğümü düşünmüyorum. Ama artık çözmek zorunda olduğuma da, olduğuma da inanmıyorum. Ee, yani sadece durmak, sadece var olmak da yeterli olabiliyor. Bunu deneyimliyorum şu zamanlar en çok. Ve bugünlerde hayat bana çok daha çok şunu fısıldıyor. Zorluklar sana ait olmayanı ayıklamak için geliyor. Ve gerçek yakınlık önce kendi gerçekliğini görebildiğinde başlıyor. Kendi içindeki o gerçeği görebildiğinde başlıyor. Ee, kendime ve sana hatırlatmak istiyorum. Bu hayat bir performans alanı değil, unuttuğumuz özümüzü yeniden adım adım işleyerek hatırlama alanı, hissetme alanı. Aa, Ve bu sözler eğer sende bir yankı bulduysa bil ki yalnız değilsin. Biz bu hatırlayışı birlikte yapıyoruz. Yavaş yavaş ve tam zamanında. Aslında performans dediğim zaman burada belki şöyle bir soru olabilir. Ben en azından şu an bunu yani ne derler ona aldım. Böyle bir şey şu anda geldi ve onu paylaşmak istiyorum. Performans dediğimiz zaman aslında olma haliyle performansı çok karıştırdığımızı düşünüyorum. Ee, benim neurodivergent zihnim birazcık gitti şu anda. Saçım falan böyle ama saçın bir şeyin önemi yok. Ne dedim? Mesaj önemli. Ne dedim? Ee, anda gelen o işte ilahi o e, impuls, yani o tetiklenmeler, onunla birlikte gelen o hani dışa vurum enerjisi, o önemli ve şu an burada bunu yapıyorum. O yüzden hemen beynimi böyle toparlayıp buraya getirdim. Ee, evet, benim zihnim biraz böyle hep pencere açıyor bir sürü bir sürü. Neyse, şöyle düşünüyorum. Bu ilahi e, olma haliyle performans bence karıştırılabiliyor ve ben bunu fark ettim. Şöyle diye düşünebiliriz. Mesela bir insan eğer oluyorsa ve bununla yetiniyorsa başka hiçbir şeyi e, arzulamayacak mı? Sadece bu yeterli mi? E, ve performansla olma halini karıştırdığımı ben en azından kendimce fark ettim. Kendi yani kendi deneyimimden şunları söyleyebilirim ki ben başarılı ya da işte insanlara hizmet eden iyi birisi olma halini e, alkışlanma veya aslında takdir görmeyle bağdaştırmıştım. Ve kendimi dinlediğimde, kendi oluş halime tanıklık ettiğimde ve tanıklık ettikçe de gelen bir şey var ki performans çoğu zaman bizim kendimizi kanıtlamaya çalışmamızdan ve alkış almak için yapmaya çalıştığımız bir sürü böyle hani olaylar ve işte e, aksiyonlar bütünü olabiliyor. Eğer ki performans, yani dışarıya kendimizi aktif bir şekilde e, gerçekleştirme hali, kendimizi gerçekleştirebilme hali eğer ki olma halinden geliyorsa, çünkü benim bana göre bir insanın olma hali eğer o derin e, ilahi olanla bağlantıdaysa ve dünyevi şeylere çok fazla bir şey hissetmiyorsa, yani bir kendini gerçekleştirme değil de per, e, kanıtlama gibi bir ihtiyacı yoksa okey olabilir. Bu kadar derinden yaşıyorsa ve oradaysa.
Ee, ama şöyle bir şey geliyor bende, çünkü insanız. İnsan olarak o ilahi, e, enerjiyi, onun tanımları, tanımlamalarını, sıfatlarını burada bence, e, deneyimlemek ve dışa vurmak için, bunu deneyimlemek ve, e, ifade etmek için buradayız. Nedir? İlahi, yaratıcı, ilahi, e, bir şeyleri düzenlemek, organize eden, e, aynı zamanda ifadesini güzelliğiyle, böyle sanatıyla dışarıya yansıtan ve biz de insan olarak o ilahi, e, enerjinin içimizde ola-, olduğuna ben inanıyorum. Onu dışarıya vurmak için, orada olma halinden gelen bir dışarıya vurumla, performansa dönüştürmek için buradayız. Eğer ki bir şeyleri yaptığımızda bunu alkışlanmak veya en, bu çünkü çok zor bir şey aslında. Ben bile hani nasıl diyeyim, bu kadar çok buna zaman ayırdığım halde bunu yeni yeni şu anda fark edebiliyorum. Ve güzel bir fark ediş ve bu beni çok gerçekten huzurlu hissettiriyor. Ee, kendimi bunu fark ettiğim için başkalarının üstün ya da çok böyle aydınlanmış gibi görmüyorum. Ama gerçekten de en çok hissettiğim duygu şu anda bana huzur veren bir duygu olması ve buna çok ihtiyacım vardı benim. Eminim ki birçoğumuzun ihtiyacı var. Ee, dolayısıyla ben şu an olma halimi, yani kendimleyken, kendimle vakit geçirirken kendimden bir tat alma ve, e, bununla okey olma, okeylenme halimi şu anda yazılarıma, işte sanatıma, işte burada verdiğim, size gösterdiğim halimle vesaire bunu dönüştürüyorum. Dolayısıyla bu bana tatmin veriyor. Bu sadece başkaları için, sizin için, başkaları için yaptığım bir şey olmaktan çıkıyor. Evet, bu başkalarının da, e, dinlerken eğer ki ilham alacağı bir şeyse ne mutlu bana. E, çok güzel bir şey. Ama eğer ki, e, bunu ben sırf işte tıklanmak ve like almak için yapıyorsam bu bence yani performans olarak karşımıza çıkıyor. Umarım biraz, e, karışık oldu. Şu an böyle bilinç akışı olarak konuşuyorum. Biraz karışık oldu ama anlamış, yani umarım anlaşılmıştır. Umarım anlaşılabilir konuşmuşumdur. Ee, eğer ki bunları hissediyorsan bana yaz, D M at ya da işte yorum yap, bir şeyler böyle interaktif bir şekilde. Burada insanlığımızı, insan olma deneyimimizi birlikte hem kutlayalım hem içine girelim, dalalım. Çünkü gerçekten, e, zorlanma anlarımızın içerisinde ne kadar böyle mesaj olduğunu gördükçe ben böyle oh, süper bir, e, şey almaya başlıyorum hani o prosesten, o, e, ne derler ona, süreçten zevk almaya başlıyorum. E, ve bu böyle farklı bir level oluyor. Yani benim dopamin şu anda salgılama sürecim şeyden geliyor. Kendimle ilgili ne kadar şeyleri fark edip bunları ne kadar fazla üzerine geçip, e, bağlantıyı kurabilirsem o kadar çok gerçekten zevk alıyorum. Dışarıya çıkmak şu anda bak, e, Phuket'e geldik. E, konu buraya geçti. Şu an bunu paylaşacağım. Phuket'e geldik ve böyle bir glamping yapıyoruz. Hani, e, çadır gibi ama daha bir tık daha böyle, e, ne derler ona, rahat bir çadır deneyimi.
Ve hiç kimse yok burada. E, bir retreat hani oluyor bizim için. Ve o kadar çok buna ihtiyacım olduğunu fark ettim ki hiç böyle dışarıya çıkayım, bir şey yapalım, Phuket'te başka bir adaya gidelim, işte bir orada işte bir deneyim yaşayalım, şöyle bir maceraya atılalım gibi. Hani bunu böyle bir ıı, bıkkınlık ya da depresyondan söylemiyorum. Bence enerjimden de öyle anlaşılmıyordur ama bunu bir aydınlanma halinden söylüyorum. O kadar çok o ilahi olanla bağlantımı kurmaya kendime zaman ayırdıktan sonra çok fazlaca e, bunun içinde olmak istiyorum. Yani başka böyle zaman harcamak istemiyorum başka bir şeylerde. Çünkü biliyorum ki oradan alacağım tat çok daha bana böyle e, kendimi full hissettirecek, kendimi tam hissettirecek. E, o yüzden de o sürecin içerisinde kendimi teslimiyete bırakıyorum. Olma halimle e, gurur duyuyorum ve kendimi düzeltmeye çalışmaktan değil, kendimi hatalarımı ya da işte hata e, görülen e, özelliklerimi ya da işte o anlık belki hoşuma gitmeyen şeyleri, davranışları, hisleri e, içinde kalmaya kendimi davet ederek oradan bir yerden böyle öyle bir yerden deneyimlemeye kendimi alan açıyorum. Umarım senin için de güzel bir davet olur. Ee, yeah, böyle eğer ki bunu deneyimlediysen, eğer bir başka zaman belki bir hafta sonra bunu izledikten e, bir şey deneyimlediysen yazabilirsin ya da bu sende bir şey uyandırdıysa yorum yapabilirsin. Ee, veya bir önerim varsa yine söyleyebilirsin. Böyle. Bu kadar. Teşekkürler izlediğin için. Bye bye.